Merhabalar arkadaşlar. Bugün birlikte Geometry Dash isimli bir oyun oynayacağız. Gördüğünüz gibi. Zaten biliyorsunuz da videolardan. Ben gördüğünüz gibi oynadım. Ama size şimdi bir kere daha oynarım. Gördüğünüz gibi. Oyundaki amacımız şu. Dikenlere değmemek. Yani dikenlere değince gidiyor. Gördüğünüz gibi. Yani oyun böyle. Ben biraz kötü oynuyorum oyunu. Gördüğünüz gibi. Ha, oyun böyle. Burayı yapayım. Çıkıp şeye gireceğim. Kendi bölümüme gireceğim. Ezan okunuyor. Yani kısacası oyun böyle gördüğünüz gibi. Ben oyunu paralı aldım. Yani bu oyunun paralı versiyonu. O yüzden böyle birkaç tane kostümüm var. Bu kostümler yani oyunu daha da hoş yapıyor. Daha da güzel görünüyor falan filan. Yani boş iş değil de güzel ya. Benim hoşuma gidiyor kostümler. Kostümleri falan parayla almıyorsunuz. Ah! Ya ben kendi yerime gireyim. Onunla daha kolay yaparız. Bam. Bam. Bam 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 bam. Ah! Hı! Ya of. Of, çok zor oyun ya. Ya Geometry Dash Lite da var. Onu indirirseniz anlarsınız ne demek istediğimi. Çok zor bir oyun. Bu yüzden bu oyunu oynayacağım. Bir de arkadaşlar mesela aklınızda ne tür oyunlar var? Ne tür oyunlar çekmemi istersiniz? Korku falan filan. Ya da mesela aklınızda bir oyun var mı? Onu da indirip oynayayım. Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de videoyu beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayın.
Ah. Allah, geçiyorum. Geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum. Geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum. Geçiyorum. Bir dakika. Allah. Videodayım herhalde. Videodayım diye oluyor. Videodayım. Videonun gücü adına. Videonun gücü adına. Videonun gücü adına işte bu. Ben bu bölümü 3 saattir deniyorum. 3 saat. Hayır. Aa! Çıldıracağım. Allah'ım. Dur. Dur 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 dur. Au. Of. Au. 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 Ay. Vay ben böyle vaziyeti. Allah. Konuşmayı unutuyorum. Konsantre oldum. Ya nasıl? Ya nasıl ya? Öf. Şu bölümü geçeceğim bu videoda. Bu videoda geçeceğim bölümü. Videoda bu bölümü geçeceğim. Adım kadar eminim. Neden? Çünkü videodayım. Ah! Nasıl öldüm? Nasıl öldüm? Nasıl öldüm? Orada nasıl ölebilirim? Orada nasıl ölebilirim orada? Ah! Neyse. Neyse, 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 neyse. Çıldırmak üzereyim. Ama bu oyunu oynamak zorundayım. Çünkü video lazım. Video lazım. Ben müzik yaparak daha iyi oynuyorum. Bir dakika. Evet. Zıpladım. Geçtim. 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 Sakin. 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 Ben de sakin. Yahu. Ya Rabbim. Ya Rabbim.
Neyse. Atladım ya, vallahi onu atladım, çıldıracağım ya. Ya çıldıracağım ya. Ya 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 ya. Kükreyemem. Şu anda kükrememem lazım. Abo. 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 Yemin ediyorum çıldıracağım. Akıl hastanesine gideceğim. Yemin ediyorum ya. Hadi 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 hadi. Geçtim be, geçtim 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 geçtim. Geç artık, tıkla ya, tıkla ya. Üf, telefon tıklamıyor ki. Tamam, gittik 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 gittik. Tamam, buralar easy peasy. Easy peasy quick quizy. Ya arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Herkes iyi baksın kendine. Görüşürüz. Ben bu bölümü yaparsam ki yapamam. Bir dakika, son deneme, son deneme, son deneme, son deneme, son deneme. Bu denemeden sonra bitiriyorum videoyu. Bu denemeden sonra videoyu bitiriyorum. Ya arkadaşlar, hadi görüşürüz. Bay bay.